Herkese merhaba. Halat ipten neler yapılır? Göstermek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istedim yaptığım ürünleri. Dediğim gibi halat ipinden ince ve kalın olmak üzere iki çeşit boncuklarla süsledim. İsterseniz e, paspas olarak kullanın. İsterseniz masa örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Diğerlerini daha önce paylaşmıştım. Kapı süsüm var yine halat ipinden. Ve yine sehpa örtüsü olarak kullanıyorum. Yine ince kalın olmak üzere halat iplerinden. Evet, çerçevelerim kenarlarına süsledim. İplerle, yine halat ipiyle yapıştırdım. Resimler olduğu için kağıtlarla kapatmak zorunda kaldım. Yine boncuklarla dediğim gibi kenarlarına süsledim. Ve yine kapı süsü, duvar süsü boncuklarla yine süslemiştim. Evet, yine çerçevelerim pullarla süsledim. Kenarına yine kelebekler yaptım. Evet, bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.